Şişimin üstüne 90 ilmek attım arkadaşlar arkası için. 90 ilmek zaten bu detayı önde vermiştim. Sadece şunu söyleyeyim, ölçüye kadar, bu ölçüme, bu sayıya kadar ördüm. Şimdi keseceğim arkadaşlar. Yani detaylı olarak tekrar örmenin bir anlamı yoktur. Bunu birinci videoda ön kısmına bakın. 90 ilmek şişinizin üstüne alın. Bu detayı lastik kısmını örün ve sonra ölçüye kadar haroşa 36 diş haroşa ördüm ve beyaz ipime geçtim. Beyaz ipte de bu iki tarafta, bu tarafta, bu tarafta 21 ilmek keselim. Kalan ilmek, pardon, 21 ilmek örelim. Ortada kalan ilmekleri de kesiyoruz. Şimdi 21 tane ilmek öreceğiz. Beyaz iple. 1 2 3 4 5 6 7 3 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ilmek ördüm. Kesmeleri yapacağım arkadaşlar. Bu tarafta da 20 ilmek kalsın. Tekrar düz öreceğiz. Kalan ilmekleri keseceğiz. 2 ilmek bir yapacağız. Burada 20 ile kalana kadar 20 ilmek pardon 20 ilmek kalana kadar ortada 2 ilmek bir yaptım. Şu an bu 20 ilmeğimi de öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde 5 diş beyaz ipten haroşa örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş haroşa örelim. Tekrar göstereceğim.
5 dişi tamamladım. Şimdi son sıradayım. Son sırada şu an ters taraftayım. 5 diş haroşamı 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş tamamladım. Ters taraftayım. Tüm ilmeklerimi ördüm. Son kalan ilmeğimi şişin üstüne aldım. Bu şekilde şişin üstüne aldım. Zaten önde de göstermiştim aynı şekli kesmek için. Ama arkadaşlar ben burada bunu unuttum. İpimi kendime doğru getireceğim. İpimi kendime doğru getiriyorum. İlmeğimi şişin üstüne alıyorum. 2 ilmek bir yapıyorum. Hemen başında 2 ilmek bir yapıyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Artık kesmeleri yapacağız. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Son 2 ilmek kalsın. Son 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeği arkadaşlar bu şekilde değil, böyle değil. Böyle arkada 2 ilmek tekrar bir yapalım ki bu düzgün gelsin. Burada da göstereyim. Burayı önde göstermiştim. Kestiğimiz zaman sonra bu ilmekler düzgün gelsin ki bu ilmekleri toplayalım. Kol için ilmek toplayabilmek için arkadaşlar böyle düzgün toplayabilmek için bu iki kenar da düzgün gelsin. Tekrar sıra sonuna kadar örelim. Son bir ilmeğimiz kalsın. İpi kendimize doğru getiriyoruz. İlmeği şişin üstüne alıyoruz. Bu sırada da göstereyim artık. Kesmemizi yapalım. Son 20 ilmek kalana kadar. 2 ilmek bir yaptık. Kalan ilmekleri örüyoruz sıra sonuna kadar. Sonunda 2 ilmek kalsın, tekrar döneceğim. Son 2 ilmek kaldı. Tekrar 2 ilmeğimizi böyle ilk önce biraz büyütelim. Arkadan 2 ilmek bir yaptık. Bakın düzgün geldi. Bu şekilde kendimize doğru, bunu diğer sırada unuttum. Kendimize doğru ilmeğimizi şişin üstüne alıyoruz. İpimizi arkaya atarak tekrar haroşamızı örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 20 ilmek kalana kadar iki tarafta da ilmekleri keseceğim.
20 ilmek kalanına kadar ilmekleri kestim. Şimdi yakayı yapacağım. Yakada bu kenar ilmekleri başlatacağım. 3 tane düz, 2 tane ters ilmekleri ilmek artacağım. 1 2 3 4 5 ilmek ilmek arttım. 3 ilmek kenar ilmeklerimi düz örüyorum. 2 ilmek önde de yaptığım gibi kenar lastiği ters öreceğim. Bir tane tersi ördüm. Diğer tersi bir ilmekle ters olarak 2 ilmekle bir yapacağım. Burada 20 ilmeğim var ya. Bu taraftan bir ilmek sürekli kesip döneceğiz. Döndüm. Baştaki ilmeği şişin üstüne aldım. Bir ilmeği düz örüyorum ters tarafta. Kalan 3 ilmeğimi de ters öreceğim. Bunu bu sırada öreceğim. Düz tarafta bu 3 ilmeği örmeden şişimin üstüne alıyorum. 1 2 3. 3 ilmeğimi örmeden şişin üstüne aldım. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Diğer ters ilmekle beraber 2 ilmek bir yapacağım. Yine döndüm. Baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Pardon, düz örüyorum. 3 ilmek ters ilmeği de düzde örmedik. Ters tarafta öreceğiz. 3 ilmeği ördüm. 1 2 3. Düz tarafta örmüyoruz. Ters ilmeği örüyorum. Ve 2 ilmek bir yaparak bu 20 ilmeği hepsini bu şekilde örüp bitireceğiz. Sadece bu 5 ilmek kalsın. Artım ilmekler kalsın. Tekrar döneceğim. Tüm ilmeklerimi kestim. Son 5 arttım. 5 ilmeğim kaldı. Şimdi burada bu kolda nasıl ilmek toplamıştım? Aynı şekilde 22 ilmek arka kolunda da toplayacağım. Şimdi ikisini birleştireceğim. Yine aynı şekilde arkadaşlar, önde yaptığım gibi iki haroşanın arasında ilmekleri toplayacağım. 22 tane ilmek toplayacağım.
22 ilmek topladım. Şimdi ikisini birleştireceğim arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Yanlış önü yanlış tarafa birleştirmeyelim. Bunu dikkat edin. İkisini de ters yönü dışarıda duracak. Bu şekilde birleştireceğim. Kesme tekniğiyle birleştireceğim ikisini. 2 ilmek bir yaparak ilmeklerimizi kesiyoruz. Önümüzdeki şişin üstüne ilmeği alıp arka şişin üstüne bırakıyoruz. 2 ilmeği bir yapıyoruz. İlmek sayısı zaten aynıdır arkadaşlar. Böyle yapacağız. Sonunda bitirmiş olacağız. İlmekler aynı hizada gelecek. 22 ilmek toplamıştık. 5 ilmek de bizim yaka kenar ilmeklerimiz. Bunu bu şekilde sonuna kadar bir keseceğim. Tekrar döneceğim. Birleştirdim arkadaşlar. Bu arka tarafıdır. Önün arka tarafı. Burada da ilmek toplamıştık, örmüştük arkadaşlar. Burada da birleştirmişiz. Herhangi bir fark yoktur. Çok güzel, çok şahane bir model arkadaşlar. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi diğer tarafı da birleştireceğim. Aynı şekilde diğer tarafı artık göstermiyorum. Sadece video fazla uzuyor. Başka da bir şey değildir arkadaşlar. Aman aman hepsini baştan sona kadar anlatayım anlatayım. Biraz insanlara sıkıcı geliyor. Ben diğer tarafı da birleştireyim. Tekrar döneceğim. Diğer tarafı da birleştirdim. 3 tane de düğmem vardı arkadaşlar. Düğmelerimi de diktim. Bu kol tığlamasını da yaptım arkadaşlar. Bunu isterseniz bu şekilde bırakın. Ben daha önce bir tane örmüştüm. Bu şekilde bırakmıştım arkadaşlar. İsterseniz böyle bırakın. İsterseniz iki sıra bir sıra Bu rengimizde ana renkten bir sıra diğer beyaz renkten geçebilirsiniz. Ben iki sıra sık iğne ile geçtim üstünde, onu da göstereceğim. Dikişleri de yaptım bu arada arkadaşlar. Dikiş normal bildiğimiz haroşanın başını takarak iğnemi batırarak diktim. Bu 5 haroşayı da diktim. 1, 2, 3, 4, 5 dişi de diktim. Kalan ilmeklerim de zaten kalın. Örgüm de burada 1, 2, 3 tane diş de kaldı arkadaşlar. Kol altı oldu. Bu şekilde. Böylece herhangi zincir çekmeden haroşaların iki haroşanın ortasına batırarak öreceğim. Sık iğne olarak. Şimdi sıramı bu rengi bitireceğim arkadaşlar. Beyaz ipten tekrar döneceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Sık iğne ile. Bunu da bu şekilde bırakacağım. İlmek çıkarttım. Beyaz iple kapatacağım. Şimdi beyaz ipe geçeceğim. Bunları da sonra arkadan tığla geçiriyoruz. Aynı şekilde yine sık iğne beyaz ipimi geçireceğim.
Sıra sonuna kadar örelim. Beyaz sıramı da bitirdim. İpimi de arkadan geçireceğim. Bunu makasla keseceğim. Evet arkadaşlar, yeleğim bitti. Bu şekilde oldu. Elimde 3 tane düğme vardı arkadaşlar. Bu şekilde düğme vardı, düğmeleri diktim bunları. Kol kısım böyle. Benim bu etek kısmı düz kalıyor. Benim ipim biraz kalındı arkadaşlar. Düz kaldı. Eğer düz kalmasa böyle bu şekilde kalmasa hafif ütü baharını ütüyü değdirmeyin sakın. Baharı basın. Bu şekilde biraz bastırın. Benimki hiç bahar vermeden düz kaldı arkadaşlar. Çünkü ipim biraz kalındı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.